Hello? Hello man.
Hi.
Hi, what is your name?
Hello.
What is your name?
My name is Wael.
Wow, wow, good name man. How old are you?
I uh, twenty-five.
Hmm.
You?
Are you Turkish? I'm name Islam. Nice to meet you man.
What's your name?
Islam, Islam, Islam. Is hey, hey, yeah, yeah.
Islam. Alhamdulillah, man.
You? You Muslim?
Ya, alhamdulillah.
Ah, oh, kardeş is familia, very very nice.
Merhaba abi, merhaba.
Merhaba kardeş, merhaba, merhaba merhaba. İş, uh, you Mark is plural to Mark. Okay?
Abi, okay abi.
Hadi Arap, go Arap, haydi. Go Arap. You Arab, I'm Muslim, okay? You Arab, I'm Muslim.
Okay, okay man, okay.
My friend, my friend is uh Habuna please, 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 please. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
What, what you do? What you have?
Uh, uh, please, please. Amına soktum, altıya mı atıyorum sana? Please.
Okay.
Ha, thank you. Thank you. Hello. Hello. What is your name? Hello. Andre. Andre şey ismi değil mi lan? Şeytani bir isim Andre. Ben böyle bir film izledim. Kötü adam şeydi, böyle bir tane şeytan ismiydi Andre. Anladın mı? Hello Andre.
Hello?
What is your name?
You called it.
Bitcoin. Uh, okay, good name Bitcoin. Uh, I'm name Bitcoin it.
You called it. You called.
You cornet. You cornet. Cornet dondurma. <laughs> Cornet. Ya dondurma. Okay. Cornet. Uh, I'm name Islam. Nice to meet you man. Hello.
S A.
Sen la yarra.
Alo.
Amına kodum sanki Facebook'tan arkadaşına sen yazıyor. Göt ailesine bak. Biri daha yazıyordu.
Affet beni abi, İslam abi. İslam abi affet abi, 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 İslam abi affet İslam abi, İslam abi affet abi,
Hayır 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 hayır. See you see you. See, oğlum, oğlum şaka mısınız siz? Boşalt araba. Oğlum şaka mısınız siz?
İslam abi affet.
Oğlum teşkilat mısınız lan siz?
Devam et. Devam et, devam et.
Abi annenle baban ayrıldı, bugün senle sanmıyorum.
<laughs> Amına kodumun teşkilatları.
Oğlum kanks.
Affet. İslam abi affet. İslam abi affet.
Hayır hayır, affetme yok. Ben Ahmet'ten yeter ya.
Ana, ben Ahmet abi.
Ben ne yapayım Ahmet, sen ne yapayım?
Abi.
Ne yapayım Ahmet?
İçinde
Ben Ahmet'ten bunu yeter ya.
Kaçıyordum abi, ne yapayım?
Ne yapayım Ahmet? Kaçma, niye kaçıyorsun Ahmet?
Kaçmam lazım abi, erkekliğin yüzde dokuzu kaçma.
Ya sikeyim kalıbını sikeyim.
Bu soke soke alirdin he güzel kumar
Yes! Ananı sikeyim! Yes! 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 Bırak kendimi sana lan ya! Bırak sana! Bırak sana! Yes! Yes! Ah! Beyler! Kardeşlerim, bana A W P sattırdığınız için Allah sizden razı olsun. Bu günlerden sonra yarın B M W X beş almaya gidiyorum. Evet. Yarın B M W X beş alacağım. Yarın B M W X beş. Sıkılırsam oradan Range Rover'a geçerim. Oradan sıkıldı Bugatti. Bugatti satar oradan Mercedes X beş. Ama amacım. Easy money. Easy money. Easy. Oh be. Ah. Yüzüme ilk defa bıçak gördüm amına. Oo, iki bin üç yüz lira oğlum. üç yüz lira bastım, iki bin üç yüz lira can aldım.
Abi kusura bakma
İslam abi affet beni.
kusura bakma Abi affet
İslam abi affet beni. İslam abi affet beni. İslam abi affet beni.
Lan sen affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim seni.
İslam abi affet beni. İslam abi affet beni. Bir daha seni. İslam abi affet beni. Amacım öldürmek değildi. Ben seni çok seviyorum abi. Posterin olacak yakında duvarımdaki.
Aa, burası neresi ya?
Tamam.
Kimse yoktur ya bu evde. Bu evde kimse yok. Aa, İslam abi şans. Oha.
Oo, nasıl da
Tesadüfe bak.
İslam abi affet beni. İslam abi affet beni.
Tamam affettim seni. Tamam affettim seni.
İslam abi affet
Ya amına kodum gitmiş müzik yapmış. Hey man, what is your name? What is your name? How old are you? What is your name now? Amına kodumun İngilizce
Abi, Abi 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 vurma. Burnun niye bu kadar büyük abi? Burnum niye bu kadar büyük?
Sen sor diye. Ya, ne yapıyorsun lan?
Aa İslam abi yapma, İslam abi.
Oğlum diğeri nereye gitti?
Aa, silah var, silah var.
Aa!
صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس، قلت له بلاش أنا مش بشرب، طلبت عصير ما أنا مش بشرب.
La abi
طلعش عصير أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
İslam abi bak bu sana da gelsin, bak bu sana gelsin abi.
بام بام.
Bö, bö, bö.
Professional Celal oyuncu.
Öldü kanks. Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
İslam abi neredesin? Neredesin İslam abi?
Değil mi?
Abi domates.
Lan siktir, mermi mi kaldı ama? Kaldı mermi mi kaldı? Mermi mi kaldı? Evi mi siktir? Oğlum dünya kadar götüne kaç fıkır dönsene ya. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Alsa dünya rekoruyla şu an aynı seviyedeyim. Şu an dünya rekoruyla kafa kafaya. kırk üçe kırk üç. Amına koyayım, yeni bir isim yazdırmam lazım hadi. Şu ateşe.
Hard game oynan vermeyenin götünü sikeyim biz Rigana'yız.
Affet beni İslam abi affet.
No, no, oh my god.
Allah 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 Allah.
Lan mermi gitmesi lazım ama mermi gitmiyor. Temku temku temku.
Ezmeyeceğim bir daha.
Masallah herkese
İslam abi affet beni. Amacım öldürmek değil. Ben seni
oyuncusu.
Aa, dur.
İslam abi.
Oğlum bu ne ya? Otol gibi oğlum burası. Otolde bile bu kadar araba yetmiyor.
İslam abi küfür etme ama abi anam babam duyarsa yok ederler vallahi. Ben seviyorum sen de bunu bil.
İslam abi selamünaleyküm. İslam abi. İslam geçti mi buradan İslam?
<laughs>
Bunlar İslam abi geçti mi İslam abi?
E ben abi geçtim.
İslam abi üstüne bak.
Lan ulan.
İslam abi.
Lan.
İslam abi üstüne bak üstüne. Üstüne bak.
Lan lan.
İslam abi. İslam abi. İslam abi.
Ben seni çok ama çok seviyorum. Evet artık sen de beni bir kere ezdik diye hemen trip attım be abi. Çek bir şey deyin şu İslam abiye. Affet artık beni, ben seni çok seviyorum. Ne olur affet beni İslam abi.
İslam abi.
Hayır affetmeyeceğim ben seni. Koyayım o küçük götüne. Parlak parlak şaplak atam kızarsın istedim. Sonra da tekrar çıkayım.
İslam abi affet beni.
Atlayın bu yana. Sünnet takım bir saniye. Ya ananı adamın balığını sikeyim. Böyle bir balık olamaz.
Faruk Bey kapı smoke attım, haberin olsun.
Adam sağda, bekle bekle bekle.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Ya beni kanser ediyorsun ya.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Ya oğlum ama mal mısınız siz ya? Önüme önüme geçiyor. Bana bomba var. Oğlum sizden bir sıkım olmaz.